Selamlar, videoya hoş geldiniz. Bugün gözüm kapalı, şimdi göz bandını takacağım bu şekilde ve gözüm kapalı bir takım seçeceğim. Seçtiğim takımla PSG'yi profesyonel zorlukta yenmeye çalışacağım. Yani böyle gözüm kapalı olacak. Şuradan yukarıdan aşağı doğru böyle rastgele bir takım seçeceğim. Şimdi şöyle 1, 2, 3, 4 tıkladım. 1, 2, 3, 4, 5. Seçtim. Ne bu ne ya? Hangi lig? Lig 1. Bir yukarıdaki lig neymiş? O da güzel bir lig değilmiş, neyse. Şimdi buradan da PSG seçiyoruz. PSG. Ona ne aradığını ya. Oyun planına bakalım. Abi zorluk takım bu. PSG'ye karşı. Başlama vuruşu dedim. Evet, Lorient takımımızın adı. Başladık. LF.
Make them take it all back. Don't tell me you believe that. Are you just gonna take that? Or will you fucking fight back?
Bosca Boys Card. Marveux. Marveux! Ah be! Atıyorduk lan. Ah be! Gideceğimiz belliydi ya. Mbappe attı. Yapacak bir şey yok. Fontante. Oy! İbnem Messi.
Messi, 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 immens Messi, encara Messi, encara Messi, encara.
Faul. Ne? Gribik. Gribik. Hayır ya. Allah Allah emanet oynuyor takım. Kaleciye bak be. Alırız. Fontaine. Vur oğlum. Hayır. Aldık lan. Vur oğlum. Vur oğlum. Anasını şeyini attı ya. Çok güzelsin kaleci.
Eyvallah kanka.
Direkt diktim. Arkadaşlar artık oyuncu değişiklikleri yapalım bir.
You're never gonna make it, you're not good enough. There's a million other people with the same stuff. You really think you're different, man, you must be kidding. Think you're gonna hit it, but you just don't get it. It's impossible, it's not probable, you're irresponsible. Too many obstacles, you gotta stop it, yo, you gotta.
Mufi. Faul.
Boku bokuna kaydı ya. Burada da faul var bence de. Atabilir miyiz buradan? Çok uzak ya.
Man, Spaghetti Mafia ya bad guy show.
Deniz
Where are you from? She from Italia.
Uy!
Perché haram haram haram.
Ananı avradını. <laughs> Ne? Ne? Oy kalecim be. Savaşıyor kaleci. Ya bitirme. <laughs> 85'te Hummel attı. Hummel. Öyle ya da böyle gidiyor maç. Oba. Hop. Hayır, kesin gole gittiler ya. Of. İlk yarı bitti ya. Vadja. Aa, bunu da atamadılar. Hummel. Vur oğlum, hayır, ne yapıyorsun mafya, ne yapıyorsun? Vadja çok güzel aldı Vadja. Vur, hayır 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 hayır. 119. dakika. <laughs> Ya hayır ya. Yerden oyna, yerden oyna İbne, yerden oyna. Ya hayır hayır. Neyse arkadaşlar, bu serinin devamını istiyorsanız aşağıya yazın bak. Yorumlar kapalı oluyor. Ben sizden 150 like civarı bir şey istiyorum. Yani yorumlar nedense arada otomatik kapanıyor. Şu anda yorumlar kapalı değilse yorum at. Yani istiyorsan tabii bu serinin devamını. Cidden heyecanlıydı ve yani abi golümüz var sonuç olarak.
You can never beat them and they're better than you, face it.
Sağlıcakla kalın, görüşürüz.
Thinking that they give a damn, you're not thinking straight, kid. No, they don't give a damn, you got what I'm saying? I'm not fucking playing, I'll give it to you straight, man. There's too many others and you're not that great, man. Stop what you're saying, stop what you're making. Everybody here knows that you just faking. Nah, I don't wanna hear it anymore. I don't wanna hear it anymore.